Ki yeryüzünün nizamı vermeye göre kurulmuştur. Her zaman söylüyorum, Hazreti Mevlana, Bediüzzaman Said Hazretleri, İmam Gazali, İmam Rabbani, açın bütün tabiatı incelemişler, ortak olarak diyorlar ki, bakın bitkilere, toprağın üzerinde yetişen nebatata, ağaçlara, sebzelere, meyvelere bakın. Kötüsünü kendiler kullanıyor, iyisini insana veriyorlar. Mesela incir. İncir toprakta suyla toprak karışıyor, incir ağacı kaba bir tabirle çamur yiyor, çamurla besleniyor. Ama insana verirken çamur vermiyor, baklava veriyor, şekerpare veriyor. Hepiniz biliyorsunuz, her gün yapıyoruz bunları biz. Çamur yiyen incir ağacı insana çamur vermiyor. Aldığını vermiyor, yediğini vermiyor. Daha iyisini, daha mükemmelini şekerpare veriyor. Ey insan sen ne veriyorsun? Ey insan sen neredesin? Hayvanlara bakınız diyor Mevlana Bediüzzaman Said Nursi. Aman ya Rabbi, bunlar müceddit, bunlar mütefekkir, bunlar muhteşem, bunlar muhterem. Alem-i İslam'ın yıldızları, kutupları bunlar. İslam'da yıldız sahabelere söylenmiştir. İnne ashabi ken nücumi. Vallahi hadistir. Yani gökteki yıldızların benzeri, yeryüzündeki yıldızlar benim sahabelerimdir diyor. Sonra alimlerdir, alimlerdir, velilerdir, müminlerdir diyor. Bugünkü medyaya, basına, yayına, televizyona bakın, ne kadar fahişe varsa onlara ne diyorlar siz söyleyin? Yıldız. Haşa. Kiralık kadınlar, satılık kadınlar, şantözler, dansözler, sefiller, bunlara yıldız diyor. Haşa, haşa. Yıldız müminlerdir, velilerdir, alimlerdir, sahabilerdir. Hayvanlara bakınız. Hayvan, süt veren hayvanlara bakarsanız, suyu içiyor hayvan, içtiği suyu memesinden sana su olarak vermiyor. Ne olarak veriyor siz söyleyin? Süt olarak. Bakın kendisi su içiyor, sana süt veriyor. Halbuki memesini sıktığın zaman aynen içtiği suyu dökseydi bir şey demeye hakkın yoktu ulan, aldı verdi, aynısını veriyor. İnkar etmedi. Fakat iyisini veriyor, mükemmelini veriyor. Ot yiyor hayvan, ot vermiyor. Ne veriyor? Et veriyor. Ot nedir, et nedir? Yediği otları ot olarak verseydi vallahi bir şey diyemezdim. Ben ne yapayım, ot yedim, ot veriyorum derdi. Ama et veriyor. Daha iyisini, daha mükemmelini. Çünkü yeryüzünde insandan daha mükemmel varlık yok. Ey insan sen neredesin? Senin bulunduğun nokta neresi? Bak hayvan hedefini biliyor. Ağaç hedefini biliyor. Senin hedefin nere? Sen de Allah'ın, Allah'a kul olmanın, Allah'ın rızasını bulmanın, Allah'ın rızasına ermenin, Allah'ın cennetine girmenin mücadelesi nerede?